Merhaba sevgili çocuklar. Sizler için hazırlanan ahşap kitlerimizin nasıl boyanacağını göreceğiz. Bunun için gerekli malzemelerimizi görelim. Ahşap kitimiz, zımparamız, iki renk boyamız var. Sizlerin de kitlerin içinden çıkacak koyu yeşil ve sarı. İki tane fırça kullanmanızı isteyeceğim. Biri kalın fırça detay boyamak için, diğeri de ince kıl fırça arkadaşlar. Biraz su kullanabiliriz fırçamızı boyamak için. Bunun dışında kaktüsümüze diken oluşturmak istersek iki farklı renkli keçeli kalem kullanabiliriz. Ben kahverengi ve yeşil tercih ettim. Onun dışında kaktüsümüze farklı bir boyut kazandırmak istersek evimizde de varsa eğer boncuklar, pullar kullanabiliriz. Kelebek kalıbımız var ve arkası yapışkanlı bir evam var. Makasım, kiritim var arkadaşlar. Bu kısmı diğer aşamalarda göstereceğim. Ama bizim için önemli olan ahşabımızın yüzeyinin pürüzsüz olması. Bunun için zımpara yaparken bütün detayları kullanmamız gerekiyor. Mesela şu daire kısımların içini yaparken zımparamızı huni şeklinde getirelim ve bu delik kısımları güzel bir şekilde zımparalayalım. Aynen şu kısımlara da aynı işlemi yapabiliriz. Bizim için çok önemli pürüzsüz olması, çünkü fırça boyarken daha güzel boyanacaktır. O yüzden zımparamızı iyi yapalım. Ben boya karışımını yapmak için bir folyo kullanıyorum. Siz streç film de kullanabilirsiniz. O da yoksa bir kağıt üzerine de boya karışımımızı yapabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi boyama yapmaya başlayalım. Size verdiğimiz iki tane farklı renkte boyamız var. Biri koyu yeşil, biri de sarı. Ben geniş yüzeyi boyamak için büyük fırçamı alıyorum ve çok az yeşil ekleyeceğim. Ve güzel bir açık yeşil oluşturacağım. Boyamızın kıvamı çok güzel olduğu için kesinlikle sulandırmanıza gerek yok. İki kere boyamamız gerekecek ama ilk boyadığımız katın mutlaka kuruması gerekiyor. Kaktüsümüzün her detayını boyamaya dikkat edin.
Bu kısmı boyayıp bırakalım. Kuruduktan sonra alt kısmı da boyayabiliriz. Evet, kaktüsümüzün üst kısmı kurudu. Şimdi altta kalan kısmı boyayalım. Bu şekilde kurumasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi kaktüsümüzün iç kısımlarına tonlama oluşturalım. Yani boyut kazandıralım. Kaktüsler dairesel formda olduğu için daire formunu mutlaka korumamız gerekiyor. Taban kısımlar saksının içine gireceği için çok fazla orada detaya girmemize gerek yok. Evet arkadaşlar, renk tonlaması yapmıştık. Tonlamamız bitti. Şimdi de keçeli kalemlerle doku oluşturalım. Kaktüsümüzün dikenlerini bu şekilde boyadığımız kısmın dönüş yönüne göre dikenlerini atabiliriz. Şimdi de sarı boyamızla birazcık ışıltı katalım kaktüsümüze. Burada birazcık boyadan alabiliriz. Şimdi evalarla üzerine tasarım yapalım arkadaşlar. Süs boyutuna geçelim. Benim güzel bir kalıbım vardı ve yapışkanlı bir evam var. Kalıbımı evanın üzerine bastırdım ve kelebeğin şekli oluştu ve bunu makasla keseceğim. İsterseniz yapışkanlı evanın arka kısmına kendi kelebek tasarımınızı oluşturabilirsiniz. Ve bunu da kesip kaktüsümüzün üzerine yapıştırabiliriz. Önce kalıbımızı kesiyoruz.
Evet, yapışkanlı evamızı arka kısmından çıkarıyoruz ve kaktüsümüzün istediğimiz kısmına yapıştırıyoruz. Daha önce kestiklerim vardı, onları da eklemek istiyorum. Bu şekilde tasarımımı tamamlıyorum. Eğer evinizde yapışkanlı eva yoksa arkadaşlar, boncuk, pul veya düğme kullanabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.